Bir anda F yirmi dokuz hatası veriyorsa arkadaşlar bu Bosch çamaşır makinelerinde F yirmi dokuz. Merhaba arkadaşlar, Orijinal Olsun kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Bosch marka çamaşır makinesi F yirmi dokuz hatası niye verdiğini anlatmak istiyorum. Arkadaşlar genelde, evet, şu anda başlatalım makinemizi. Evet, şu anda program devreye girdi. Çalışırken bir anda F yirmi dokuz hatası veriyorsa arkadaşlar bu Bosch çamaşır makinelerinde F yirmi dokuz su alamıyor anlamına gelmektedir. Burada e, dikkat etmeniz gereken iki tane konu var. Şu anda öncelikle durduruyorum. Evet. Evet, öncelikle eğer F yirmi dokuz hatası veriyorsa makineniz, bir, burada makinenin, evet, burada makinenin arkasında su girişi vardır. Ya burada bir kirlilik sebebiyle su alamıyordur veya evet, veya burada arkadaşlar bir tane vanamız vardır. Burada. Yani şu giden çamaşır makinemize giden hortumu çıkartıp temizle, e, kirlilik var mı? Herhangi bir su gitmesi engel bir durum var mı? Kontrol etmeniz gerekiyor. Veya bazen yanlışlıkla bunu e, buraya kapatılmış da olabilir. Burada bir şekilde kirliliği temizlediğinizde e, makineyi tekrar başlattığımızda, evet, şu an tekrar makinemizi başlattık. Herhangi bir kirlilik varsa o temizlediğinizde, evet, şu anda su sesini duydunuz. Ki, ki, e, temizleyip hortumu tekrar taktığınızda şu anda makine su alma işlemine girdiği için F yirmi dokuz hatası vermeyecektir. Evet, F yirmi dokuz hatasını çok basit bir şekilde e, herhangi bir masraf yapmadan kolayca çözebilirsiniz. Evet. E, beni dinlediğiniz için teşekkürler. Abone değilseniz abone olmayı, bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Sağlıcakla kalın.